Babatorik.
Süper Lig'de ilk yedi hafta sonunda herhalde e, yani şampiyonluk iddiası olan takımlar içerisinde istenilen durumda olmayan takım Galatasaray. E, hayal kırıklığı yarattıklarını söyleyebilirim. Çünkü kadro kalitesi düşünüldüğünde ligde aldıkları bu puan kayıpları, yaşadıkları puan kayıpları ve e, yani Real Madrid maçındaki mücadele edememe durumu, yani alınan skor önemli değil ama çok kötü bir galibiyet, mağlubiyet aldılar. Yani bunu tabii hoca değişikliği e, izledi. O da bambaşka bir sorundur. Çünkü Mancini hiç bilmediği bir takıma birden Şampiyonlar Ligi maçına çıktı ama Şampiyonlar Ligi'nde Juventus deplasmanında bence hani galibiyeti kaçıran tarafta diyebiliriz Galatasaray bir bakıma. O yüzden e, bu özgüven bile önemliydi. Orada alınan bir puan bile önemliydi Galatasaray açısından. Ligde Akhisar deplasmanından iki birlik mağlubiyet e, Galatasaray açısından çok büyük bir hayal kırıklığıdır. Çünkü Galatasaray gibi bir takımın hani e, ne olursa olsun çok eksiği vardı Galatasaray'ın, doğrudur. Ama Galatasaray'ın bunları e, yani bunların üstesinden gelmesi gerekirdi. Bunu yapamamak kötü oldu ama şöyle de bakmak lazım. Şu anda e, tescil edildiği zaman Beşiktaş maçı on puana gelecekler ki liderler aralarında iki maçlık e, bir durum söz konusu. Ki bir maçı kendileri oynayacaklar. Böyle de bir durum söz konusu. Daha ligin yedinci haftasındayız ve çok fazla zirveden uzaklaşmadı. Özel, orada tabii Beşiktaş galibiyeti çok kritik bir galibiyet Galatasaray açısından. Hani oradaki bir mağlubiyet de eklenirseydi tabii daha farklı şeyler konuşurduk ama yani bu kadar çok olayın yaşandığı, bu kadar çok krizin yaşandığı, hoca değişikliğinin olduğu, bir taraftan Şampiyonlar Ligi gibi yani bence futbolun en büyük arenasında mücadele ederken bunun fiziksel ve psikolojik yorgunluğunun lige de taşındığı bir ortamda Fener, Fenerbahçe'nin lider olduğu, on altı puanda olduğu bir e, ligde Galatasaray'ın şu anda tescil edildiği zaman on puanda olması Galatasaray açısından çok çok kötü bir tablo çizmiyor bence. Lig dediğimiz gibi uzun bir maraton ve e, Galatasaray hani bir şekilde mutlaka zirvede yerini alacaktır diye düşünüyorum. E, şimdi hepimiz için soru işareti tabii. Galatasaray şu anda Mancini'nin takımı değil, Fatih Terim'in takımı olarak devam etti. Ama gittikçe, haftalar ilerledikçe Mancini'nin takımı olacak. Onun kafasındaki takım nasıl bir e, futbol oynayacak? Bunları hep zamanla göreceğiz. Hani birkaç tecrübemiz var Mancini ile ilgili. Mancini'nin daha önce ta- çalıştırdığı takımlarla ilgili ama Türkiye deneyiminin ve oyuncu topluluğunun bütün bu takımlardan farklı olduğunu düşünerek ben biraz daha beklenmesi ve zaman e, verilmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu milli takım arasının ilaç gibi geldiği takımlardan birisi Galatasaray ve önümüzdeki haftalarda takım Mancini'nin takımı oldukça Galatasaray'ın da hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde kaderi daha da belirginleşecek bence.